Evet çocuklar, şimdi de çalışma kağıdımızdaki soruları sizler çözeceksiniz. Ee, verilen çarpma ve bölme işlemlerini e, tahminle bulacağız. Daha sonra da e, onlara en yakın sonuçlarla eşleştirmelerini yapacağız. Şimdi birinci soruya bakalım. beş yüz altmış bir çarpı kırk sekiz demiş. <clears throat> Biz bunu tahmin ederken nasıl yaparız genç çocuklar? Ee, beş yüz altmış bir ve kırk sekizi en yakın onluklara yuvarlarız. beş yüz altmış biri yuvarlayabileceğim en yakın onluk kimdir? beş yüz altmıştır. kırk sekizi yuvarlayabileceğim en yakın onluk kimdir? Bu da <clears throat> ellidir. Ben beş yüz altmış ile elliyi çarparsam neye eşit gelir? Çarparsak beş kere altı otuzun sıfır elde var üç. beş kere beş yirmi beş. üç daha yirmi sekiz. Şuraya iki tane de sıfır atıyoruz. Bu iki sıfırdan dolayı. Biz ne bulduk şimdi bunu? yirmi sekiz bin bulduk arkadaşlar. Bakıyoruz hemen. yirmi sekiz bin cevabı var mı? Şurada var. O zaman demek ki ne yapacağız? Bu ikisini birbirleriyle eşleştireceğiz. Eşleştirmeyi de şöyle kırmızı kalemimizle yapalım. Bunu bununla eşliyorum. Gelelim ikinci soruya. Demiş ki dört yüz seksen iki çarpı üç yüz doksan altı. Biz gene bu işlemi yaparken ne yapacağız? Bunları yuvarlayabileceğimiz en yakın onluklara yuvarlayacağız. Dolayısıyla bunu yuvarlayabileceğim en yakın onluk nedir? dört yüz seksen. Bunu yuvarlayabileceğim en yakın onluk nedir? üç yüz doksan. dört yüz seksen ile üç yüz doksanı çalışma kağıdımızın altında bir boşluğa çarpma işlemini yapıyoruz. Buradan ne gelir? yetmiş iki elde var yedi. Öncelikle sıfırla çarparsak hepsine gelecek. sıfır gelecek. dokuz kere sıfır sıfır. dokuz kere sekiz yetmiş iki elde var yedi. dokuz kere dört otuz altı. yedi daha nedir? kırk üçtür. üç kere sıfır sıfır. üç kere sekiz yirmi dört elde var iki. üç kere dört on iki. iki de elde on dört. Bunları topluyorum. sıfır, sıfır, iki, yedi, sekiz ve bir geliyor. yüz seksen yedi bin iki yüz bulduk biz. Ama buna yakın bir sonuç var mı ona bakacağız. Buna yakın bir sonuç kim var? iki yüz bin var. O zaman diyorum ki bu ikisini de birbiriyle eşleyeceğiz. Şöyle eşlendirmesini gene kırmızı kalemimizle yapalım. <clears throat> En yakın sonuç ne olacak? iki yüz bin olacak diyoruz. Geldik dokuz yüz altmış dört çarpı yüz yediye. Bunu da gene ne yapıyorum? En yakın onluklara yuvarlıyorum. dokuz yüz altmış dördü en yakın onluğa yuvarlarsam ne gelecek? dokuz yüz altmış gelecek. yüz yediye en yakın onluğa yuvarlarsam ne gelecek? yüz on gelecek. Bu çarpma işlemini kağıdımızın gene alt bölümünde bir yere yapalım. dokuz yüz altmış yüz on ile çarpıyorum. sıfır ile çarptım. sıfır, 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 altı, bir kere dokuz, dokuz, bir kere sıfır, sıfır, bir kere altı, altı, bir kere dokuz, dokuz geliyor. Buradan toplarsak eğer ne gelecek? sıfır, sıfır, altı, on beşin beşi elde var bir, yüz beş bin altı yüz geliyor. Geliyorum buraya. Buna en yakın sonuç kim? Burada yüz bin var. O zaman diyorum ki bunları da birbiriyle eşleyebiliriz. Gene işlem işlemini kırmızı kalemimizle yapıyoruz çocuklar. Şöyle. sekiz bin yüz yirmi bölü elli sekiz. Burada ne yaparız? Ee, gene en yakın neye yuvarlarız bunu? Ee, onluğa yuvarlarız. Dolayısıyla sekiz bin yüz yirmiye en yakın <clears throat> ee, burayı en yakın onluğa yuvarlarsam olduğu gibi duruyor zaten. sekiz bin yüz yirmi olur. Bunun en yakın onluğu nedir? altmıştır. Kağıdımızın boş kısmında gene geliyorum. sekiz bin yüz yirmi bölü altmış diyorum. Buradan seksen birin içinde altmış kaç defadır? Bir defadır. bir, iki, ikiyi aşağı aldım. iki yüz on ikinin içinde altmış kaç defa olacak? üç defa olacak. Buradan on sekiz geliyor. Çıkarıyorum. Ee, on birden sekiz çıktı üç. üç yüz yirminin içinde altmış kaç defa olacak? Bu da beş defa olacak. Çıkardım. Şimdi biz sonucu ne bulduk? yüz otuz beş bulduk. Gidiyoruz. Buna en yakın sayıya bakıyoruz. Kim? yüz kırk. Bunları eşliyorum. Gene kırmızı kalemimizle eşleyelim. Buradan ne gelecek? yüz kırka eşit gelecek. Geldik diğer sorumuza. Bize demiş ki altı bin dokuz yüz otuz dokuz bölü yirmi yedi demiş. Burada ne yaparız gene? İkisini de en yakın onluğa yuvarlarsak bu ne olacak? altı bin dokuz yüz otuz Bölü burası da ne olacak? otuz olacak. Biz bu ikisini birbirine bölersek eğer neye yakın gelir? üç yüze yakın gelecektir. Bakıyoruz burada. üç yüze yakın gelecek. O zaman kime yuvarlarız? üç yüze yuvarlarız. Bu ikisini de birbirine eşliyoruz. Gelelim bir diğer sorumuza. yedi yüz yirmi bölü yetmiş iki. Burada gene aynı şekilde ne yapıyoruz? Direkt bölme işlemi de yapabiliriz. Çünkü direkt sonucu verecek bize. Ya da ne yaparız? İkisini, bunu en yakın yüzlüğe, bunu da en yakın onluğa yuvarlarız. Ne gelecek? yedi yüz bölü yetmiş. Bu da kimdir? ondur. Dolayısıyla bakıyorum on var mı? Var. O zaman bu ikisini de gene ne yapıyoruz? Kırmızı kalemle birbirine eşliyoruz. Evet çocuklar. Dolayısıyla sonuçlarımızı nasıl tahmin ediyormuşuz? Ya en yakın onluğa yuvarlayarak ya da en yakın yüzdeye yuvarlayarak tahmin yöntemiyle de çarpma ve bölme işlemlerini yapabiliyoruz. Bir dahaki ders görüşürüz.